Bugünkü batıl sistemler evliliği bitirmek, dolayısıyla evlilik dışı ilişkiler, hatta daha da ileri giderek erkek erkeğe, kadın kadına ilişkileri, lutiliği, lanetlenmiş bir kavmin pis ilişkilerinin benzerini teşvik ederek evliliği, aile yuvasını bitirmek isterler. Ekini ve nesli bozmak isterler. Bütün sistemler bir olmuş, gayri İslami sistemler birleşmiş, İslam üzerine oyunlar kurmaya çalışıyorlar. İslam ümmetinin neslini kesmek için önceleri doğum kontrolü adı altında sinsilikle gelmeye çalıştılar. Bunu beceremeyince evlenmeyi, aile kurmayı önleyici çarelere, şeytanlıklara başvurdular. Kadına gereken değeri İslam'dan başka hiçbir sistem vermemiştir. Çünkü İslam Allah'ın dinidir. Kadını ve erkeği yaratan da Allah'tır Azze ve Celle. O bizi bizden iyi bilendir. O en iyi kanun koyandır. Yahudilikte kadın, hani Yahudilik, Hristiyanlık, İslamiyet bunlar hepsi semavi dinlerdir. Allah tarafından indirilmiş olan kitaptır. Allah'ın peygamberlerine indirilmiş olan dinlerdir. Fakat Yahudilik bozuldu, Hristiyanlık bozuldu. Hahamlar ve papazlar tarafından kutsal kitaplar değiştirildi. Ve kendi kafalarındaki sistemleri Allah'ın sistemi diye halka lanse etmeye, uydurmaya çalıştılar. O bozuk Yahudilikte kadın bir eğlence metaıdır. Erkekler zevklerini tatmin için kadını kutlamalarda kullanmakta, şarkılar söyletip dans ettirmektedirler. Bugünkü gelenek, bugünkü batıl sistemler işte oradan gelmektedir. Konsomatris adı altında bugün bazı pavyonlarda, barlarda kadınları meze gibi kullanarak gelip orada içki içen kişilere sohbet edip onları eğlendirip onların zevklerini tatmin ettirmek için kadınları bir meta olarak, içkiye meze olarak kullanmaktadırlar. Yahudilikte adet gören bir kadın necis kabul edilmekte ve adetli kadına dokunan kimse akşama kadar kirli sayılmakta. Böyle bir kadına temas eden her şeyde kirli kabul edilmektedir. Adetli bir kadının yatağına veya oturduğu yere dokunursa kirli sayıldığı için yıkanmalıdır ve akşama kadar da kirli sayılacaktır. Talmud'da, Yahudilikte kadınlar Tevrat'tan bir şey öğrenemez. Yani Allah'ın kitabını öğrenme onlara hakkı yoktur ve onu okuyamazdır. Bazı Yahudi hahamları da üzerine basa basa Tevrat'ın sözleri kadınlara söylenmektense ateşte yansın daha iyidir. Ve her kim kendi kızına Tevrat öğretirse ona müstehcenlik öğretmiş gibi olur. Yani ona fuhşu, çıplaklığı öğretmiş gibi olur. Kim kızına Tevrat'ı öğretirse diyor Yahudilikte. Batı Hristiyanlık alemi de yüzyıllar boyunca kadın hayvan mı, insan mı, şeytan mı tartışmasını yaparken İslam getirdi, cenneti kadının ayağının altına serdi. El cennetu tahta akdamil ummahat dedi. Cahiliye Araplarında da kadın utanç vesilesiydi. Kız çocukları dünyaya gelirse üzülür ve belli bir yaşa gelince onu kendi elleriyle diri diri toprağa gömerlerdi. Cenab-ı Allah Kur'an'da ve izâ buşşire ahaduhum bil unsa, onlardan birine bir kız çocuğu müjdelendiğinde, senin kızın oldu dendiğinde ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, o öfkelenerek öfkesinden yüzü mosmor olurdu. يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءٍ مَا بُشِّرَ بِهِ, kendisine verilen kötü müjde yüzünden halktan utanır, gizlenir. اَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ اَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ, şimdi onu aşağılanmış olarak yanında tutacak mı yoksa toprağa mı gömecek? Bu iki şey arasında kararsız kalıyor. Ya kızımı toprağa vereceğim, kendi elimle gömeceğim veya bu utançla yaşayacağım. Böyle addederlerdi. Cenab-ı Allah diyor ki Ela sâ'e mâ yahkumun. Bak bak ne kötü hüküm veriyorlar. Ne kötü şekilde düşünüyorlar. Cahiliye dönemindeki Araplar mirası düşmanların karşısına çıkıp savaşmayan erkeklere ve kadınlara değil, yani düşmana çıkıp savaşmayan erkekler erkekten sayılmıyor. Kadınlar da zaten kadındır. Bunlara miras verilmez de sadece savaşabilecek duruma gelen erkeklere veriyorlardı. Ne çocuklara ne de kadınlara. Abdurrahman bin Sabit geride bir kadın ve 5 kız çocuk bırakıp öldüğünde mirasçıları malın tamamını alıyorlar. Yani amcaları falan bu çocuğun, yetimlerin, dul kadının malını alıyorlar. Haliyle Abdurrahman'ın hanımı Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek şikayette bulunuyor. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu ölmüş kimsenin geride bıraktıkları küçük olsun, büyük olsun ve kadın olsun, erkek olsun fark etmez, tüm çocuklarına miras verebileceğini ilan ederek mirasla ilgili ayet-i kerimeyi indirmiştir. Cabir bin Abdullah'tan gelen başka bir rivayete göre Ensarlı bir kadın iki kızıyla beraber Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem gelir ve ona: ey Allah'ın peygamberi, bunlar Sa'd bin Rabi'nin kızlarıdır. Babaları Uhud'da seninle beraberdi ve orada şehit oldu. Bu kızların amcası malın tamamını aldı ve bunlara hiçbir mal bırakmadı.
Malları olmadan onlar asla evlenemezler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda Allah hükmünü verecektir buyurdu. Sonra miras ayeti nazil oldu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızların amcasını çağırttı ve kendisine mirasın taksimini Allahü Teala'nın bildirdiği şekilde anlattı. İşte feminizm kadını hor gören, aşağılayan, adeta şeytanla eşdeğer sayan, insan yerine dahi koymayan, eğlence mekanlarına meze yapan yanlış bir telakkinin çocuğudur. Kadın erkek eşitliği yaygarası yapan feminist dinsizlerin iddiasının aksine İslam kadınla erkeği eşdeğer tutmuştur. İnnel müslimine vel müslimat, Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, vel müminine vel müminat, mümin erkekler ve mümin kadınlar, vel kanitine vel kanitat, ayakta duran Allah'a ibadet eden erkeklerle ibadet eden kadınlar, ve sadikine ve sadikat, sadık erkekler, sadık kadınlar, ve sabirine ve sabirat, sabırlı erkekler, sabırlı kadınlar, vel haşiine vel haşiat, Allah'tan huşu içerisinde olan erkeklerle kadınlar, vel mutasaddikine vel mutasaddikat, Allah yolunda harcama yapan, mallarını Allah için sadaka veren erkeklerle kadınlar, وَالصَّائِمِينَ وَالصَّائِمَاتِ, oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar, وَالْحَافِظِينَ فُرُوجَهُمْ وَالْحَافِظَاتِ, ırzlarını, iffetlerini koruyan erkeklerle kadınlar, وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ, Allah'ı çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlar. اَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً, Allah onlara mağfiret hazırlamıştır, bağışlanmak hazırlamıştır. Ve ecren azîmâ, büyük bir mükafat hazırlamıştır. Allah kadını erkekten ayırmamış, bu ayetiyle kadınla erkek eşdeğer saymış ve birlikte zikretmiştir. Aynı yere yükseltmiştir.